Selamünaleyküm arkadaşlar. Salih'e yine geldik. Bugün bir gördüm. Önce kardeşime de bir merhaba diyeyim. Hayırlı işlerin olsun.
Merhaba abi, hoş geldin. Allah razı olsun.
Bir önceki videoda beni kandırmıştı arkadaşlar. Kiloyu 280 liraya almıştı değil mi?
Evet.
Bugün 200 abi.
Senin canın sağ olsun.
Ulan hiç yok deme daha. <laughs> Bugün kilo 200.
Kuş çok abi, kuş çok.
Gel bakalım neler var. Şöyle bir bakalım.
Ondan sana o para diyorum. Yoksa vermem yine o parayı yine vermem.
Bak hiç itiraz etmedi. 200. Gel.
Evet abi, yapacak bir şey yok.
A1 neler var bakalım. Aa Salih ben bir tane kuş gördüm. Aa.
Ama o kiloya dahil değil.
Kuş biraz zayıf ama sarı nakışlı var ha. Biraz zayıf ama dişi.
Tamam, o 8 kilo.
Şöyle bir yere doğru göster bakalım neler var. Şöyle yavaş yavaş böyle güzel görüntülerini zoomlayabiliriz. Çeşit çok. Bak hünkârı bile var. Dur dur. Bugün kuş çok. Salihciğimin içinden geçeceğim bak. Bak bak bak. Geçen hafta beni dolandırdı. Aa bak. Bak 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 hünkârlara bak. Şimdi Salih'i fena tongaya bastırdım. Bakayım. Güzel orijinal postalar da var. Salih gel kutuyu ayarla gel. Şöyle bir göster.
Kutu abi hazır.
Kutu hazır mı?
Hazır abi.
Kutu hazır.
Sen seç, ben kutuyu at, olur mu abi?
Tamam. Tamam. Evet, ama muhabbette sen olmadığın tadı olmaz ya.
Tamam abi.
Gel. Sen olmazsan tadı olmaz Salih. Getir hele bakalım sırasıyla ne seçeceğiz. Çok yedirmişsin ama.
Bilerek yaptım ki kilo yapsınlar abi.
Alman mısın? Alman bir şey olmaz. Postalardan başlayayım abi. Posta 1. Ben vereyim Salih, sen koy.
Abi hepsi de plakalı postalar, çok kaliteli postalar.
Ne bulursam alırım Salih. Hiç bana dola yapma. Alaca bir bango buldum. Sırp, sırp.
Dediğim gibi.
Mahmut'cum hoş geldin ya. Ne yapıyorsun, nasılsın? Rengi çok güzelmiş ya.
Onun dişisi de abi.
Salih'i çok kuşla yakaladım bu kez. Bu kez ben onu dolandıracağım. Kiloyla baba. <laughs> Bugün yalnız kiloda indirim yaptırdık. Geçen hafta 280'den verdi. Bir de kutunun darasını düşmeyi unutmuşuz.
Düştük, nasıl düştük?
Düşmemişiz. Geçen hafta bizi keklemiş. Aa Mardin var. Bakayım. Bu iş yapar. Dişi mi Salih bu?
Şey abi çok da oyunlu bir kuş.
Oyun da var. Al. Salih sana güveniyorum. Sonra oo çok kilolu lan. Posta. O taraftan daha iyi görünüyorsa yer değişeyim ha. Görünüyor mu? Görüntü iyi mi?
Işık var ya abi.
Işık var, iyi görünmüyor mu? Sen o tarafa geç, ışığı arkana al. Bakayım şimdi. Ona göre ayarla ki seyirci de ne aldığımı görsün. Al Salih, bu da güzel.
Baskalar var Salih. Ben ne bulsam alırım abi. Bakayım. Oo, bunlar hazır takım bir de.
Hazır takım.
Ensede birbirini kovalıyor. Al.
Aynen abi.
Abi bu kez 100 tane kuş garanti alırım bak. Ben söyleyeyim, burada çok kuş var.
100 tane alma şartı da veriyorlar.
100 tane garanti alırım, bana öyle geliyor. Şimdi hemen postagillerden devam edeceğiz. Bakayım başka ne var başka. Heh. Gel. Gel.
Sen.
Bakayım. Posta. İyi bir erkek. Al. Bakıyorum bu o mu? <laughs> Bir dakika.
Oo.
Ama dur. Bak bak.
Tamam abi.
Bunda sakat var. Yakaladım ortak. Buradan kanadı şiş var. Bu kalsın.
O sakat olmuş abi.
O zaman bir tane paralı bango. Ardından bir tane daha. Şimdi ben bunları gösterdim, almazsam olur mu? Hünkârı tut. Bir hünkârı daha tut. Kiloda bari hafif gelsinler biraz. Al. Şunları şu tarafa alayım. Uhu. Mavi alaca posta. Bir tane de mavi. Dişi erkek. Bakayım başka neler var. Aha. Bir tane beyaz posta var. Sadece bu ikisini al. Oo, bu posta gayet güzel.
Güzel bir iş abi.
Güzel. Başarılı. Ben başarılıyı severim. Bir tane yine posta. Gel. 1. 2. Salih sırf bana çalışmış bugün. Arkadaşlar. Hepsi de plakalı lan.
Ya plakalı aynı kümesin kuşları abi.
Aa.
Adamın kümesi uçmuş ya.
Ne yazıyor? Bıçakçı Recep.
Çakçı Recep'in kuşları.
Bıçakçı Recep doğramış gene malı. Al. Şimdi. Bak pis bir tane şey var ha. Bu güzel döner. Kaçırdım. Neyse. Onu gene alacağım. Şimdi. Nasıl yem yemiş? Nasıl yem yemiş? Salih neyle taş vermiş ha ağır bassın diye. Al. Bu arada dükkan da kalabalıklaştı.
Yani yavaş yavaş.
Gel Kadir'in kutu. Gel lan. Abi bugün postaya doyacağız galiba. Devam.
Bugün orada altın
Devam. Oo. Salih bugün postaya doyacağız galiba. Bak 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 bir tane daha. Bu da güzel bir dişi. Al Salih. Bakayım başka.
Bak kanadı makaslı bir tane dişi güzel gidiyor.
Evet bu da orijinallerden bakayım sakat olmasın abi. Al.
Yok yok sakat yok abi. Bir tane tek
Sakat olursa yürüye yürüye geri getiririm ha.
Sıkıntı yok abi. Sen yanlışlıkla sakat almadın.
Doğru söylüyorsun. Bu da dişi. Al. Salih o kutu dolmadı mı? Şimdi asıl bombayı alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum. Bunu atacağız eve.
Alma o rahatsız rahatsız.
Buna iki tane de hap benim var. Atacağız. Toparlasın. Toparlarsa para yapar. Toparlamazsa bir şey diyemem ama böyle yem yerse kurtarır. Kursağı dolu. Bunu incitme canım. Şimdi biraz bangolara geçelim mi? Posta bitti mi bakalım? Bakalım bakalım bakalım.
Şurada bir tane abi var. Çakmaklılar var bak.
İki tane çakmaklı var. Çok güzel.
Ferhat abi.
Efendim.
Deminki o rengin dişisidir ha. Bak bu parçalı o parçalı.
Dur alacağım onu da. Bunlar orijinal abi. Al bunları. Bir.
Abi hepsi Almanlar hepsi orijinal. Daha var orada bak.
Bak bak bak. Hepsinde de bilezik var ha. TR 2023. Daha yavru. Dadaş postacı. Erzurumluymuş bu. En sevdiğimden. Gel. İyi bir mavi posta daha bulduk. Orijinale devam. Al Salih. Salih 1 milyon tane kuş aldık lan. Bakalım.
Bak burada duruyorlar postalar.
Bakayım buradan önce bir şöyle göz gezdiriyorum. Kaçırmayasın. Heh, iki tane daha çakmak buldum. Dur bakalım.
Bu erkek şeyli.
Salih bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Ben abi bu kuşu istemiyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Bu kuşu 3 tur geliyorum geliyorum almıyorum arkadaşlar. Sizce neden? Bak bunun paçaları varmış. Paçalarını yolmuşlar.
Abi bu plakalı mantarlı diyorlar ya.
Ben biliyorum. Bu mantarlı ama Salih ben bunu da istemiyorum. Neden diyeceksin?
Neden?
Ha, zayıf biraz kilodan.
Hayır.
Uzun yola gönderiyoruz. Zayıf kuş uzun yola gitmez. Bu bir hafta dursun. Bir hafta sonra olur.
Sıkıntı yok Hacı abi.
Ama içinde bir iki tane şimdi bu adam bu kuşu mu almamış? Bak. Bak bak bak.
Kuşun hası zaten adam o.
Paçalı olmuş bu posta. Bir tane daha gördüm buna benzer. Mülemans buldum bir tane. Gel. Gel gel gel. Bak şu dursun. Bu da mülemanslardan gelmiş. Güzel bir posta daha. Al canım. Postalar bittiyse diğerlerine geçeceğim. Bakıyorum bir iki tane zayıf var. Onlar dursun. Şimdi başka ne seçeceğime bakalım. Bango. Gel. Bunun tipi güzel. Yakışıklı değil mi? Konuş oğlum, korkma. Bu güzel abi de. Bu güzel değil de. Bu bango tamam bak, bir tanesi bu. Bak, bu kuş çok pis döner ha. Dönek kuşu tipinden tanırım. Bak plakalı bir de. Al bakalım bunu da al.
Zumradiye.
Bunu da al. Bangoyu da al. Şimdi bir tane de kapaklı bango olduk. Gülümülü de var.
Tamam.
Al.
Adamsın.
Bunu da al. Şimdi başka ne seçelim?
Var abi, şurada bangolar falan var. Şu var.
Ha, kafes kuyruk ver. Oo. Salih bu 1 kilo gelir ha.
Bir tane ben
Alaca kafes kuyruk erkek.
Musa.
Rengi güzelmiş ama.
Selam.
Bakayım. Evet. Domuz gibi de erkek. Tam istediğimden. Gel.
Ferhat abi.
Efendim abi.
Sen kendi ayarla, ben bu misafir geldi.
Tamam. Tamam sen misafirle ilgilen.
Sen şey yap abi.
Ver canım. Bu da tamam. Aa dur. Hünkârı var lan.
Var abi. Onu ben <laughs> sana gösterecektim. Bak şurada bir tane daha vardı.
Dur. He, bunları tamamlayalım abi.
Zaten o bir tane koyduk, onun eşiydi büyük ihtimalle.
Kanadını kontrol ettim. Evet. Oo tamam. Bunlar takılmış zaten. Bu da gelsin. Bu da gelsin. Abi bir tane bakayım. Birkaç tane böyle farklı güzellik arıyorum. Böyle değişik entrika. Şöyle bu olur diyeceğimiz bir şey varsa bakalım. Bu kadroya geçtim. Aa. Güllü bir bango gördüm. Bir tane Isparta gördüm.
Şu mu abi?
Gel bakayım.
Sarı var önümüzde.
Bakayım. Bunun rengi güzel yani çilli. Uçar. Bak şimdi buna şimdi Isparta 1. Gel gel gel. Al.
Ay! İnat etti gidecek. Isparta 1. Isparta 2. Şey 1. O bir tanesi gitti o tarafa ama.
Hmm.
Daha bir tane posta var lan.
Kuşlar azalınca gözükmeye başlıyormuş.
Bu filo olur. Bu da güzel. Şu Isparta nereye gitti? Gemi gibi kuş hiç ele almamışlar ha. Dur lan. Kuşlar döndüm pis dönüyor. Isparta'yı da aldım abi. Bir tane bango buldum. Bakayım. Camış gibi yemiş. Alayım bunu da dursun mu?
Valla sen nasıl beğenirsen abi.
Biraz zayıf ama kuş girer bu. Bu biraz dursun. Kilodan zayıf. Renkten kurtardı ama kilodan kurtaramadı. Bakalım başka ne var? Bunları
Onları da gizlice atalım kutuya, bak onun dişisi de var.
da alalım. Niye diyeceğim? Çocuklara kuş dağıtınca beyaz dağıtalım abi. Şimdi burası tamam. Başka? Başka, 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 başka.
Bangolar var abi.
O tarafa geç bakalım ne var. Düzgün bir bango varsa alırım. Var mı gözüne kestirdi?
Şu arkada çikolata bango var. Onun önünde tepeli bango var bir tane.
Bak o bir. Dur bir tane daha bakacağım. Ona benzer bir tane daha gördüm ben. Bak Arap güllü var. Hem de gülü de tam böyle gagasının dibinde. Güzel. Tepeli sırtlardan dişi var. Bir tane daha tepeli vardı ama şey böyle. Ha burada. Bu namussuzlar çok uçuyor biliyor musun? Bir de böyle uçan kuşlar var.
2 saat 3 saat havada kalıyorlar.
Hop. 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 Tamam mı? Bir tane
Şu arkada güzel kısa gaga bangolar var abi. Sarı, kırmızı, beyaz.
bu güllü de olur. Bu güllü de olur. İş yapar. Onun yanına da bu olsun. Kanadı sazlı ama olsun. Erkek dişi oldu.
Şimdi burada başka bir şey yok bizlik. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta varmış. Bu arada Salih iyi nefes alıyor. Bu kuş da güzel uçar ama alayım mı almayayım mı diye bakıyorum. Aslında bir tek erkek grubu yapmak lazım da. Neyse şimdilik yeterli bu kadar. Hemen hemen 100 kuşa yakın oldu herhalde.
Bayağı alındı abi.
Ön tepe dişi. Ön tepe seviyorlar ya, bunu da alalım. Tamam. Salih! Bizim iş tamam, gel. Teraziyi hazırla. Abi bir tane daha Isparta buldum sanki. Bakayım kilosu. Kilosu iyi. Paçasız çil. Bir Isparta daha buldum. Bu da tamam. Başka var mı gözüne kestirin?
Şurada bango var. Tepeli bir tane. Ufaktan tepesi yapmış da.
Ama onun tipini beğenmedim ya. Gülü yok. Tipten kaybetti.
Şu köşede kırmızı ısparta mı? Yok.
O şey ama kanadı kesik.
Hmm.
Tamam, Salih'in Mardin'lerine dokunmayalım. Mardin onun için altın arkadaşlar. Mardin'e dokunma. Ne alırsan al buradan. Salih'in şeyi o. Salih! Biz hazırız. Gel bak. 1 milyon tane kuş oldu bak Salih. Mahmut. Bu kez Salih'i ben dolandıracağım. İzle şimdi. Kutular ikişer kilo. Öyle abi. Geçen daradan düşmedi.
Bak adama şimdi geri kiraya aldı, 2,5'tan 5 milyara çıkardı.
Kaç paraymış kirası arkadaşlar?
2,5'tan şimdi bugün geldi 5 milyara yaptı.
5 milyar yaptı.
He vallahi diyor çık diyor Kur'an-ı Kerim bak. Şimdi
Ne yapacağız şimdi, kirayı benden mi çıkaracağız?
kirayı sen vereceksin. Bu ayın kirayı sana ait.
Hayda. Kilo 250 mi oldu? Oğlum 280'den aldık, zarar ettik. 70 liraya geldi. Tak bismillah.
Hayır.
Daraya düşeceğim ben, anlamam. Gel.
Düşeriz abi, düşeriz, sıkıntı.
Gel yaklaş.
7 kilo bunun da.
6 kilo 800 gram. 6 kilo bu.
7 kilo. 7 kilo da 7.
Dara 800 gram oğlum.
Abi şey yaparız ya, 7 kilo ne?
Ne yaparız? Şey yaparız derken 2 yıl sonra.
Düşeriz ya, düşeriz.
Gel.
Boş olduktan sonra düşeriz.
Gel.
7 kilo.
Cenaze gibi arkadaşlar, bu çok ağır gelecek.
Salih Şener Şen gibi sen de parmağını koy yanına.
İndir.
O da gözükmüyor ki oraya.
Şener Şen nasıl yapıyor ki? Görünüyor mu?
Bulanık gözüküyor abi.
Dur.
Kaç kilo oldu?
Dur bu fazla da dur bakayım. Abi çok bulanık görünüyor.
Kaç kilo?
Belli değil, dur.
Çok bulanık.
Bunu alak. Heh, teraziyi biraz öne aldık. Heh. Dur dur açma. Açma 2 dakika. 11 kilo 300 gram. Tamam 11 kilo da bu. Şey 11 değil lan, 1 kilo 300 gram fire düşeceğiz.
18 kilo. Kaçtan hesaplıyorsun?
10 kilo bu, 6 kilo öbürü lan.
7 kilo hesapladım.
Oğlum kutunun darası var.
Kilo 6 800 gram. 11.300. 100 gram şu anda Salih. Salih'ten alacağız.
Tamam gel. Bakalım.
Ha 18 kilo dedim.
Gel.
Kaçtan hesaplıyoruz?
Gel abi.
Çarpı kaç yapıyoruz?
Dur anlaştık, dur anlaştık.
Çarpı söyle.
Önce oğlum dur ekranda gösterelim. Millet. Salih 200 anlaştık değil mi?
Aynen abi.
Tamam neyse o bak. 18 kilo toplamı.
Aynen.
Çarpı 200 3600. Gene mi zarar ettim? Ne yaptım ya?
Sen ne zarar ettin? En az 50 tane 60 tane kuş aldın.
4
Bir sayalım lan kaç tane almışız.
60 taneden fazladır kuş.
Bakalım kaç tane almışız.
Hele gel bir tane.
3600 borcumuz.
400 atarsın 4000 işte.
3600. Kirayı benden çıkardı. Dur bakalım.
Hele gel kaç tane aldın?
Oo, gel gel. Gel gel gel. Kaç tane almışız? Sayalım mı? Sayabilecek misin? 3, 5, 8, 10, 13, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane burada var. Doğru mu?
Bilmiyorum ki ben saymadım. Sen saydın.
Ben 25 saydım. Bakalım kar mı var zarar mı?
Benim bir tane
25. Salih tanesi 100 liraya geçti. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 de burada var.
45. 45 tane kuş, 50 tane kuş aldım.
45. Hele getir 45. 3600 bölü 45 yap bakayım lan. Gene zarardayız lan.
He?
3600 bölü 45 yap bakayım.
Mehmet'in gelmiyor.
Mehmet'in yeni telefonunda şey yapıyoruz. Gel bakayım. 3600 bölü 45 eşittir. Abi bu kez daha pahalı oldu, ben anlamadım.
Kaça geldi tanesi?
80.
Bedava almışsın adam.
Nasıl bedava almışsın ya?
Bedava almışsın ya.
Oğlum geçen 70'e aldık. Pahalı dedik.
Bedava almışsın.
Burada bir iş var ya, ben çözemedim. Abi hesaplıyoruz hesaplıyoruz.
İşin içine çıkamıyoruz he.
Bir türlü aşağı gelmiyor rakam, yukarı gidiyor. Oğlum 80 lira aşağıya aldık. Lan dur lan, ban yedireceğim ben. 80 lira aşağıya aldık. Şey.
He.
Bugün fazla yem yedirmiş abi. Bugün biraz buğdayı fazla kaçırdı.
Vallahi bir kuşların kursağına bakalım mı? Delikanlı gibi.
Ekmek yedirmiş ekmek.
Gel bakayım bakayım.
Ben bilerek mısır verdim ki dedim kilo alsın.
Mısır mı verdi? Mısır bana 200 liraya mı sattın? Bakayım lan. Kursağı dolu. Bakayım. Kursağı dolu. Salih harbiden sen
Yeter dostum beni aramışsın o zaman güzel ya.
her yerden ayarlamış ya. Vallahi.
Neyse 3600 yapıyor ya. Ben şimdi 3500'e bağlarım o işi.
Ulan bu hep çekiyor seni.
Bu ya dayıma bak, dayımı gösterelim.
Şey.
Sence ucuz mu aldık, pahalı mı bunları?
He? Ya bunları boş ver de şu papağan olayını anlat. Geldi Oğuz benden 500 aldı. Vallahi. Ben he?
Ne papa?
Beyaz papağanlar Diyarbakır'a sen mi gönderdin?
Ben gönderdim.
He.
Gönderdim, gönderdiğim kuşlarım gitti, biri öldü. Biri de nasıl diyeyim sana hiç böyle sağlam modda değil.
Ama ben çok ben videosu var, ben çok sağlam teslim ettim.
Dur, dur, dur şimdi. Konuyu kapayalım. Sen sağlam teslim etmişsin ama şimdi göreceğim.
Ben sağlam teslim ettim.
Ben de sana video göstereceğim.
Valla benden 500 aldı. Dedim benden niye alıyorsun dedim.
Ben bilmem.
Dördüncü el değişiyor.
Ben bilmem.
Burada mısın, gidiyor musun Ferhat?
Verdim yine. 500 verdim.
Ben değmedim ona.
He. Bilmiyorum sen söyledin söylemedin bilmiyorum da ben verdim.
Buradayım abi. Buradayım. Tamam.
Verdim dedim hakkı geçmesin.
Hadi kapat bakalım. Bismillah.
Dedim madem zarar olmuşsa hak geçmesin kimsenin kimsenin.